Çekmedim. Ben ilaç vermedim.
Sultan, bir şey söyleyeceğim. Senin itiraf ifadende böyle bir şey yok mu?
Hayır.
Ben senin ifadeni okudum. Bir de bir şey söyleyeceğim. Tuğberk niye senin hakkında böyle konuşuyor?
Ben yatılı kaldım, misafir kaldım bir evde neden fiş çekeyim?
Daha
Abi ben seni tanıyor muydum? Tanımıyordum. Ben böyle bir itiraf sana yapamazdım. Kolluk kuvvetlerimize yapabilirdim ve kolluk kuvvetlerimize yaptım.
Bak, 2 Aralık'taki konuşmanı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum. Bak ben o kadına ilaç vermiş olsam birincisi bu toksikoloji raporunda çıkar.
Ama adli tıpta çıktı.
Tamam, ilaç mı çıktı benim tarafımdan verilmiş farklı bir ilaç mı çıktı?
Bir şey söyleyeceğim Sultan. Peki
Hayır, soruyorum.
Sen bunu dile getirmedin mi abi biz otururken bana Tuğyan getir dedi diye?
Hayır.
Sultan.
Abi bak ben yine söylüyorum, ben o kadına ilaç milaç vermedim. O kadın kendi reçeteli ilacı çıktı o kadının üstünden ya. Ben niye o kadına ilaç vereyim?
Sultan, bir şey söyleyeceğim. Şu an nasıl bir psikolojidesin? Mesela vicdanen aklına geldiği zaman Güllü ablanın o şekil. Güllü abla yerdeyken sana sol sol. Yerdeyken nefes alıyor muydu kardeşim?
Ben yaklaşmadım.
Biz salonda oturuyorduk. Televizyonda YouTube'a bağlı videolar izliyorduk abi dedi. Gül anne, ben birazdan bir lavaboya gideceğim. Tuğyan, benim ilacımı getirir misin kızım? Ve Gül abla aşağı yani salon bölgesine, mutfak bölgesine giderken Tuğyan da bana Sultan ilaç kutusundan bir ilaç var, onu al gel. Ve ben de kutudan bir ilaç aldım. 2 tane ilaç vardı sadece. İlaç da ince böyle bir büyük bir ilaca benziyordu. Onu aldım. Gül anneye getirdim avucumla. Gül abla da kadehindeki...
Bir dakika, ince, oval, büyük bir ilaç.
Evet. Ben de avucumla getirdim. Gül anneye uzattım. Bardağında yarım alkolü kalmıştı. Onunla beraber tükettim.
Yani
Ama Tuğyan ilacı kendisi getirmeyip Sultan'a getirttiriyor. Tuğyan ilacı ben verdikten sonra hadi anne işte biraz oynayalım salonda, müzik açılıyor. Orada biraz hani oyalamaya girdi.
İlacın etkisi.
Evet, bir ayak yoluna gideceğim dedi. Tuğyan da bana hadi kızım biz de odamıza geçelim takılalım.
Odamıza geçelim takılalım diyor.
Evet, Ondan sonra ama gelirken de bana salondaki fişi çek.
Kameranın.
Kameranın.
Evet ama bunun kameralara ait olduğunu 10 gün 10. günde o bölgedeki kameraları çeken fiş olduğunu ben anladım abi dedi. Falan yanmasın, fişleri çek gel odada takılalım. Sonra dedim hani siz odada ne yaptınız yani orada o küçücük alanda? Biz işte abi biraz oynamaya başladık. Tuğyan telefonundan müzik açtı, roman havası açtı. Oynuyorduk, şakalaşıyorduk falan. Sonra biz Tuğyan'la sarmaş bir pozisyondaydık dedi sarılarak. Tabi oranın içerisini söylemedi tam. Oraya Gül abla çıktı dedi lavabodan. Ona lan dedi ne yapıyorsunuz? Manyaklar.
Bir dakika, bir dakika.